Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Hello diyorum her zamanki gibi ama şuradan takip ederseniz çok da mutlu olmuş olurum. Şimdi aklınızdaki kişilere şöyle bir bakalım, anın enerjisinde sizin için ne düşünüp ne hissediyorlar diye. Şöyle yapalım. Öncelikle size dair bir adım atılacak mı? Gelin bakalım. Genelde portal sorular sormak istiyorum. Gerçekten pişman mı derken çaresizlik kartı attı. Pişmanlığın da dışında bir şey var galiba orada. Pişman mısın diye şöyle bir bakalım. Gerçekten artık bir şeyleri telafi edecek mi? Ve sizin için bir aşk itirafı gelecek mi diye şöyle bir bakmak istiyorum. Ama burada bir de kıskançlık kartı var. En azından bunu da bir görün. Demek ki bir kıskançlık var. Öncelikle neler düşünüyor sizin için? Bakın, beni üzen kıskançlıkların olmasa dedi. Demek ki sizin de belki onu kıskandığınızı ya da böyle biraz eğer ki karşı taraf kıskanıyorsa şu an sizin de bir şekilde kıskanmak istediğinizi, kıskanmak için de bir şeyler yaptığınızı düşünüyor. En azından diyor ki keşke beni kıskansan, yani sen beni bir yıktın attın ama en azından beni bir kıskanmanı da istiyorum dedi. Bu aralar çok fazla yoğun enerjisi olabilir. Kendine bile şu an zamanın olmadığı, gerçekten işi gücü veya kafasında kurduğu şeyler yüzünden biraz böyle sıkıntılar olabilir ama kesinlikle yüreğim ve beynim karma karışık olmasına rağmen biraz düşüncelerimde baktığım zaman beni kıskanmanı istiyorum diyen, zannediyorum sizi de bir şekilde kaybetmek istemeyen bir aklınızdaki kişi var. Peki bir adım olacak mı? Yani ölüm kartıyla beraber gelmesi artık burada bir değişim dönüşüm enerjisi olmuş. Bir gitmiş zaten ama gitmiştir ama siz göndermişsinizdir. Kesinlikle burada artık bir şeyler değişecek dedi. Yani artık net kararlar verme, ne istediğini bilme, egosal problemler varsa ya da artık çok emek verdiği bir yerden de gitmiş, artık bir yerleri bitiriyor olabilir. Hayatında birisi varsa veya işinden, gücünden, kariyerinden belki bir evden taşınma, belki bir işle alakalı durumları bitirme, belki bir partnerinden gitme, bir şehir değişikliği, ülke değişikliği, her şey olabilir hayatında ama bir yerlerden gittim diyor. Artık gittim ve ben kendi hayatıma döndüğünde kendi hayatımı Kendi ayaklarımın üstünde artık bir şekilde idame ettireceğim ve seninle de yeni bir sayfa açmak istiyorum eğer ki olursa dediği, geçmişini de bitirdiği ya da bitirmeye çalıştığı bir dönem içerisinde. Bir pişmanlığın var mı? Çok diyor baskı altında kalmak istemiyorum. İçime döndüğümde bir şekilde artık o süreci çok fazla uzattığı için, ertelediği için veya işte kendini biraz daha böyle manipüle edilmiş hissettiği için içe döndüğünde gerçekten biraz böyle kendi kendine düşündüğünde bir pişmanlığını görüyorum. Çünkü burada sürekli böyle fırsatları kaçırmış, sürekli hep ben haklıyım, benim yaptığım şu an doğru, böyle yapmam gerekiyordu diye düşünmüş. Sanki böyle siz bir şey yaptığınızda ya da söylediğinizde sanki böyle onu zorluyormuş gibi ya da sanki zoraki bir şey yaptıracakmışsınız gibi algıladığı için de biraz sorunlar birikmiş içinde. Ama şu an ne olursa olsun evet ertelediği için veya size bir baskı kurmuş, sizi manipüle etmiş olabilir. Bu yüzden de biraz pişmanlığı da var gibi de görünüyor. Peki burada sizinle olan durum. Bakın yine bir gidiş var. Bir yerlerden gidiyor bakın. Yani egosu, kibiri, her şey olabilir. Çünkü burada bir kılıç beşlisi enerjisiyle geldi. Aslında işte ben kaybetmem, işte sen gitsen de kaybetmem, sen yanımda olsan da kaybetmem. Yani ben bir şekilde hani hiçbir şekilde kaybetmem diyor. Yani bunun ez cümlesi hep böyle bir işte kendi çıkarınca ya da kendi keyfince hayat böyle dönecek zannetmiş sizinle. Ama muhtemelen de bu sefer sizin gideceğinizi hiç düşünemeyen, yani bir şekilde ne olursa olsun yine gelir diye düşünen bir aklınızdaki kişi varmış. Ama bu işin böyle olmadığı açıkça da şu an an gibi de ortada ve Hazal Baki mutluluğundan diyor. Yani yine size bir şekilde bir gelecek. Sanki böyle çok keyfindeymiş, sanki çok keyfi yerindeymiş gibi gelebilir ama şu an gerçekten sen fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun dedi. Yani size de ne yaptıysa haksız yere yaptığını da fark etmiş aklınızdaki kişiler ama bir adımda gelecekmiş gibi de görünüyor. Peki bir şey söyle gel bakalım kalbinden. En uzun gecelerde şafaktan ötesi yok dedi. Gerçekten değer veriyorum aslında sana. Her ne olursa olsun benim için çok değerlisin. Elimden geleni de yapıyorum ama beni beklediğini bilmeye de ihtiyacım var diyor. Hatta biraz benim için dua et enerjisinde o da dua ediyor diyebilirim. Ama bir tane daha almak istiyorum ben. Yani burada bir gelişme nasıl olacak size dair anda? Wow, paylaşmak istemiyor. Öncelikle onu söyleyeyim.
Benimsin, bendesin, bendensin dedi. Beni çok sev, kimselere verme, sevgin beni büyütüyor, sayende özdeşleşmemi sağlıyor diyor. Kesinlikle çok böyle farklı yönlerde, artık farklı hayatlarda hayatınızın yolunu, yönünü her şekilde her iki tarafta değiştirmiş olabilirsiniz. Hani artık siz hayatınıza dönmüşsünüzdür, karşı taraf hayatına dönmüştür. Ama ne olursa olsun aranızdaki bağ da bitmemiş, enerji bağı bitmemiştir. Veya kimileri ara ara görüşüyordur, kimileri hala belki partnersiniz. Ama hiç iletişiminiz olmasa da fark etmez. Arada bir enerji bağı hala var. Ama benimsin, bendesin, bendensin diyor. Yani sizi de bir şekilde başkasına da kaptırmak istemeyen bir aklınızdaki kişi var. Peki bir telafi yoluna gidip gerçekten dediğin gibi vermem enerjisine gelecek misin? Wow. <laughs> Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yâri kurtarayım dedi. Kesinlikle burada artık bir gelen, hatta kupa yelken, kupa kralı geldi. Kupa yelken aşka gelen bir aklınızdaki kişi görünüyor şu an, en azından bunu da söyleyeyim. Hepinizi çok seviyorum. Bugün böyle kısacık şeker tadında anın enerjisine bir bakmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen likelayalım. En azından takip edelim, yorum yapalım ki bu enerjinin içinde biz de olalım ve enerjimizi çalıştıralım. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.